Türkiye'nin dört bir yanında hayatını kaybetmiş çocuklar için anneler, babalar, kardeşler hepsi Bakırköy Meydanı'ndalar ve hepsinin tek ortak acıları var. Çocuklarını, evlatlarını toprağa vermiş olmaları. Ve özellikle bir söz vardır ya, Allah sıralı ölüm versin diye. Maalesef ki bu ailelerde böyle olmadı ve acının en büyüklerini yaşıyorlar. Ve bu acıyla birlikte aslında sokaktaki şiddetle birlikte çocuklarını mezara vermiş olan aileler, mezara koymuş olan aileler buradalar ve adalet mücadelesi içindeler. Aslında buradaki haykırmalarının tamamındaki tek bir neden var. Başka çocuklar ölmesin ve sokaklarda şiddet yaşanmasın diye bir mücadele içindeler. Ve bunun da aslında belki de en son örneği, biz sokaklardaki şiddetin bir an önce bitmesini istiyoruz. Ailelerin çocuklarına sahip çıkmalarını istiyoruz. Ama maalesef ki Ankara'da öyle bir vahşet yaşandı ki Hakan Çakır hayatını kaybetti. Ailesini, kardeşini, annesini korumak isterken bir katliama sonucunda hayatını kaybetti. Katliam diyoruz çünkü hep diyoruz ya, suça sürüklenmiş çocuklara ailelerin sahip çıkması gerekir. Ama biz burada ailelerin aslında en ön safta abisinin, babasının ellerinde kesici aletlerle, satırlarla, bıçaklarla bir katliama gittiğini görüyoruz. Ve burada Bakırköy'de acılı aileler arasında şimdi Şahin Bey'e ben mikrofonu uzatmak istiyorum. Şahin Bey, çok acılısınız. Ankara'dan kalktınız ve buralara kadar geldiniz.
Evet.
Sizden özür dileyerek o günü tekrar bir anlatmanızı rica edeceğim. Çok anlattınız ama izleyicilerimiz en azından o diyoruz ya, ailesinin de nasıl bu işin içinde olduğunu görmesi gerekiyor.
Ya gece bir sularıydı. Geç, bunda tam iki hafta önce, cumartesi günü. Çocuklarım çiğ köfte dükkanı işletiyorlar. Gece bir de benim misafirim geliyor dükkana. Beni çağırdılar, ben gittim. Orada sohbet ederken eşimle kızım eve gitmek istediler. Evde zaten yüz metre ilerimizde. Onları gönderdik. Merdivenlerin başında iki kişi oturmuş. Kızıma ve eşime sözlü tacizde bulunuyorlar. Ondan sonra kızım oğlumu arıyor Hakan'ı. Hakan koşarak gitti. Biz, bize bir şey söylemedi. Biz hala oturuyorduk. Peşine biz gittik. Kızım bağırmaya başladı. Peşine de biz gittik. Orada atışmışlar. Baktım küçük çocuklar. Küçük ama yaptığı işler büyüklerin yapamayacağı işler. Küçük diyoruz yani. Çocukları tuttum. Gidin oğlum dedim. Bela aramayın. Biz beladan korkan insanlarız. Belanın kendisi benim diye tehdit ederek karşı yola geçti. Beş dakikaya göreceksiniz dedi. Dediği gibi de sanki orada hazır bekliyorlarmışçasına. Babası annesi en önde, elinde sallama. Arkasında yirmi yirmi beş kişi ve diğer kardeşleri de var. Üzerimize saldırdılar bir anda. Oğlum ve ben orada yaralandık. Hakan oğlumu kaybettim. Yani olay bu. Küçük küçük çocuk diyorlar. Ya ne küçüğü ya? on dört yaşında. Bana ne on dört yaşında? Ben koç gibi oğlumu verdim ya. Bu nedir? Adalet istiyoruz artık. Yeter ya. Buramıza geldi. Şu ailelere bir bakın ya.
Şu gençlerimize bir bakın ya.
Başka çocuklar ölmesin.
Başka çocuklar ölmez. Ben Ankara'dan çıktım. Ben daha acımı yaşayamadım ya, acımı. Tüm devlet büyüklerimize sesleniyorum. Bu çocuk artık çocukluktan çıkartın bunları. Bir ömür boyu verin bakayım bir daha yapabilecekler mi? Benim canım yandı. Bu ailelerin canı yandı. Sizlerin canı yanmasın diye uğraşıyorum ben burada.
Başınız sağ olsun. Siz de elinizden yaralandınız galiba.
Evet.
Çok böyle e, geçmiş olsun. E, nasıl oldu yani?
Ya babam anlattı zaten olayı. Hani on dört yaşındaki, hani dedi, küçük falan değil yani. on dört yaşındaki çocuk mu?
Suç makinesi.
Suç makinesi, evet. Hani suça sürüklenen çocuk diye bir şey yok. Suçu üreten çocuk var yani burada. yirmi tane dosyası var. Bu mudur yani? Sokakta gezmesi mi bu çocuğun?
Hepsinin elinde de kesin aletler var.
Evet, hepsinin elinde de kesiliyor. En önde de babası olmak üzere. Ailecek suç makinesi gibi yani. Ben kardeşimi kollarımda kaybettim. Diğer abiler kardeşlerini kollarında kaybetmesin. Hiç kimse evladını kaybetmesin.
Çok böyle yani üzgünüm. Hani diyecek bir ben de söz bulamıyorum yani. İnşallah adalet yerini bulur diyorum.
Onun için buradayız. Tüm aileler onun için burada. Tüm halkımıza da sesleniyorum. Yani biz, bizde yok diye geri durmasınlar. Yanımızda dursunlar. Dün oraydı, bugün bana, en son bana şu anda. Yarın kim olacak belli değil. Bunlar böyle dışarıda durdukça ve biz sessiz kaldıkça bunların hepsi yine dışarıda olacak. Hala işleyecekler. Artırın artık şu cezaları ya. Salmayın üç sene, beş sene. Ya bir yirmi üç yaşındaki evladımın beş sene mi ya yatarı? Bu nedir, bu nedir ya? Ben buna yirmi üç yılımı verdim ya, yirmi üç yılımı.
Çok acılısınız biliyorum. Siz de Muhammed'i kaybettiniz.
Evet.
Bir anlatabilir misiniz siz?
Şimdi dediğim gibi ben Muhammed Mutlay'ın babası Tanju Mutlay. Ona önce oğlum halı sahaya giderken Küçükçekmece'de Bağlar Caddesi'nde arka taraftan, yani arkalarından gelen araçtan oğlumun bulunduğu araca ve kaldırımda yürüyen insanlara bile bile kasten ateş edilmiş. Bizim oğlumun aracına bir tane mermi geliyor, o da oğlumun kafasına isabet ediyor. Olay yerindeyken bilincini kaybetmişti. İki gün sonra kalbi de durdu. Ee, bir gün sonra beyin ölümü gerçekleşti. İki gün sonra da bir, e, kalbi de durdu oğlumun. Ben on aydır haykırıyorum. Bütün röportajlarda söyledim. Cezalar ağırlaştırılsın, başka analar babalar ağlamasın diye. Ama maalesef her gece birileri öldürülüyor bir şekilde. Ama bıçaklanarak, ama vurularak. Yani cezalar öyle bir ağırlaştırılsın ki bunları satanların da, bunu üretip satanların da ceza almaları lazım diye düşünüyorum. Cezalar kesinlikle artırılmadan bunun sonu gelmeyecek maalesef. Çünkü adam yolda trafikte dikkat et gibisinden korna çaldığınız araçtan adam geliyor, kafana Silahı dayıyor. Bu kadar kolay mı ya? Sen bir şey yapamıyorsun. Ya kaçıyorsun ya sen özür diliyorsun haklıyken. Yani bu silahların e, temini zaten çok kolay. İnternette, sosyal medyalarda satıyorlar. Özellikle TikTok ve e, şeyde e, birisi vardı, unuttum onu. Heh, Telegram'da e, açık açık satıyorlar bunları. Bunlar da bu iş, yani bu iş başımıza geldikten sonra e, sosyal medyaları yoğun kullandığımdan denk geliyorum, görüyorum. on dört yaşında çocuk evinde ke, o ağır silahla, ke, keleşle poz veriyor, fotoğraf çekiliyor, sosyal medyada bunu yayınlıyor. Ya bunu ben görüyorum. Bu yetkililer bunu görmüyor mu? Yani e, avukatımız diyor ki yani merak etme, bizim suçlardan biri firariyken ülkemizin teknolojisi çok iyi bulunacaktır. Ben dedi inanıyorum dedi. Evet, ben de inanıyorum. Ama o suçluları niye bulmuyorlar? Onları satanları niye üstüne düşmüyorlar, bulmuyorlar? Sokakların ortasında uyuşturucu satılıyor. Sokakların ortalarında, ana cadde üzerinde uyuşturucu maddeler satılıyor. Bunların önüne geçsinler. Cezaları gerçekten artırmasalar daha buraya, bu meydana daha çok aile gelir. Maalesef.
Acı ortak. Sizden de o zaman birkaç bir cümle alalım. Siz de burada bulunuyorsunuz.
Benim otuz Ağustos iki bin yirmi üç tarihinde Güngören'de e, kahvehane, bir kahvehaneye saldırı oldu. Emniyet elli metre uzaklıkta. Ben eşimi kaybettim o saldırıda. Sağ olun. E, benim eşim otuz yaşındaydı. Bizim hala davamız devam ediyor. Arananlar var. Interpol çıktı. E, iki kişi yakalandı ama hala arananlar var. Savaşıyoruz. Adalet istiyoruz. Benim eşim Burak Kan. Davam peşini bırakmayacağım. Direneceğim, savaşacağım ve kazanacağım. Oğlum için, eşim için, herkes için savaşmaya devam edeceğiz.
Burada bütün herkesin e, acısı, acısı ortak ve haykırışları da ortak.
Hepimiz aile olduk. Evet. Evet. Evet, biz hepimiz bir aile olduk. Hepimiz birbirimize güç vereceğiz, destek vereceğiz. Hepimiz birbirimizin sonuna kadar destekçisi olacağız. Davalarımızda, her şeyimizde yan yana olacağız. Biz adaletin yerini, adalet yerini bulana kadar buralarda adalet aramaya devam edeceğiz. Çünkü adaleti artık biz sokaklarda aramaya başladık. Bilmiyorum ama biz devam edeceğiz, susmayacağız.
Asla bırakmayacağız.
Biz hepimiz aile olduk burada.
Sonuna kadar.
Sağ olun.
Başınız sağ olsun tekrar diyorum.
Çok teşekkürler.
Evet. Yasemin Hanım, siz de Bakırköy'desiniz. Burada anneler, babalar ortak bir acı için buradalar. Sizin de duygu ve düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Şimdi şöyle söyleyeyim, Yanımda Tanju abi var, Muhammed'in babası var gördüğünüz üzere. Ee, biz kendisiyle çok sık görüşüyoruz. Sadece Tanju abiyle değil, e, Batuhan annesi olsun, birçok anneler, sonra sonra Zeynep Hanım, o kadar çok kişi katılıyor ki aramıza. Ve tabii ki de hepsi e, benimle görüşmek istiyorlar ve ben asla onları reddedemiyorum. Bu benim şahsi e, artık ne düşün, yani ne düşünürseniz artık benim e, karakterim bu. Ben buraya bugün Bakırköy Meydanı'na neden geldim? Tabii ki de e, mağdur ailelerin yanında olmak için, e, hepimizin acısı bir.
Şahin Bey'i de alalım.
Bakın e, burada Hakan Çakır'ın ben e, babası ben e, bugün
Şahin Bey, Hakan'ın babası.
Şahin Bey.
geldi. Şahin abi diyorum, Tanju abi diyorum, Şahin abi diyorum. Ben on dört yaşındayken babamı kaybettim. Onun da ismi Ahmet'ti. Ben şu an kırk yedi yaşındayım. Benim babam akciğer kanserinden kırk yedi yaşında vefat etti. Ama bakın benim şu anda hem sağımda hem solumda iki tane babam var.
Allah razı olsun.
Bu ne demek? Ben de onların kızları olarak sonsuza dek, ölene dek arkalarında, yanlarında olacağım. Onlar benim babam oldu, ben de onların evlatları oldum. Ben bugün bunun için geldim buraya, destek için.
Burada bütün herkesin amacı aslında bir adalet istiyorlar. Sokakta başka çocuklar hayatını kaybetmesin diye tek ortak bir slogan var.
Evet, evet. Evet, evet, evet.
Başka çocuklar ölmesin diye.
Hepimizin acısı aynı.
Hı hı.
Başka çocuklar ölmesin. Biz bunun savaşını veriyoruz ve hiç durmayacağız. En başından beri söylüyorum. Sizin söylemek istediğiniz bir şey var mı Şahin abi?
Tam destek yanındayız.
Ekleyebilirsin. Hı hı.
Yani bu yola başımızı koyduk, geri dönmek asla yok. Asla yok.
Bakın ben e, Şahin abinin ilk röportajını izledim. Hatta e, Instagram sayfamda da paylaştım. Yani diyor ki daha Ahmet'e e, yanamadan oğlum gitti. Ya bu beni o kadar çok duygulandırdı ki. Hepimizin evladı aynı. Muhammed de öyle. Hepimizin, hiç kimse e, Ahmet e, hani sembol oldu demek istemiyorum. Böyle bir şey yok. E, belki Ahmet kırmızı nokta evet bastı. Bastı ama e, şöyle söyleyeyim, Ahmet melek evet ama Hakan da melek, Muhammed de, Batuhan da, hepsi melek, Kadir de melek, hepsi bana göre aynı.
Asla.
Aynı, aynı, hepsi aynı. O, o yüzden hiç kimse neden Ahmet ön planda da demesin. E, buna çok üzülüyorum. E, bir nokta daha var. E, Hakan'ın olayında e, yani bunu dile getirmek benim için şu an çok zor ama hani Ahmet'in olayında da aynı şey olmuştu ya, başına tekme almıştı.
Evet.
Bu da benim için ayrı bir, kalbimde ayrı bir yere açtı. Bunu da buradan belirtmek istiyorum. Dediğim gibi burada hep beraberiz ve sonuna kadar hiç durmadan mücadelemize de devam edeceğiz.
Tek amacımız Ahmetler, Hakanlar,
Evet.
Ya da ismini bilmediğimiz başka bir
Muhammedler. Tabii
Daha çok var.
evladımızı kaybetmeyelim.
daha çok, daha çok duymadıklarımız da var yani.
Tabii ki de daha çok var. Evet. Evet.
Onlara artık bir şey olmasın. Biz adalet istiyoruz.
Evet.
Bunun için istiyoruz. Biz biz kaybettik.
Ben hep... Evet.
Kalbimize gömdük artık.
Evet.
Yapacak bir şey bize geri getirmeyecekler. Onların ceza alması.
Bizden geçti. Yani bu e, inşallah yeni yasa değişikliği de gelecek.
Ama evet, bundan sonrakiler yanmasın.
Tabii bu e, bizim çocuklarımıza yaramayacak.
Evet, ilgilendirmiyor onları.
Özellikle benim Ahmet'ime hiç yaramayacak biliyorsunuz. E, yirmi dört yıl almayacaklar.
Bize de aynı şekilde.
Bunu da buradan belirt, belirteyim yani. E, on beş yılda çıkacak.
Maalesef.
Maalesef böyle. Ama benim amacım neydi?
Bu mudur yani?
En başından beri e, başka Ahmetler ölmesin. Bir tane Ahmet'im gitti, başka Ahmetlere bir şey olmasın.
Bu yasalar değişsin.
Kesinlikle beni lütfen yanlış anlamayın. Ahmet'i e, sadece böyle sembol olarak görmeyin. Hepinizin evladı benim evladım. Ben bunun mücadelesini veriyorum. Teşekkür ederim Emrullah. Çok sağ ol.
Ama mücadelenden vazgeçmiyor.
Biz teşekkür ediyoruz.
Asla, asla, asla.
Tekrar başına sağ olsun.
Çok teşekkür ederim.
Tamamen. Acı ortak ve mağdur ailelerin bütün hepsi bugün gelebilenlerin, Türkiye'nin dört bir yanından gelebilenlerin hepsi Bakırköy Meydanı'nda ortak acıyı, ortak öfkeyi haykırıyorlar ve sokaklarda başka çocuklar ölmesin, masum insanlar ölmesin diye tek bir yürekle adalet diye haykırıyorlar ve cezaların ağırlaştırılmasını ve özellikle sokaktaki o cezasızlık algısının ortadan kalkması için hep bir ağızdan burada ölen kişilerin de hayatını kaybetmiş o masumların da isimlerini haykırarak adalet diye seslerini yükseltmeye çalışıyorlar. Hepinize iyi yayınlar diyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.